Merhabalar, hoş geldiniz.
Dünya serbest dalış rekortmeni milli sporcu Şahika Ercümen, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın Katı Atık Yönetimi Projesi kapsamında yarın Halveti'de yapacağı dalış için geldiği Şanlıurfa'da atık ürünlerden 3D yazıcılar aracılığıyla süs eşyası yapımı çalışmalarını inceledi.
İşte esnek yapabiliyoruz. İçine farklı, içine koyduğumuz o
Halfeti ilçesinde gerçekleştireceği sıfır atık dalışının önemli olduğunu belirten milli sporcu, bu bölgede sıfır atık bilincini, projelerimizi daha fazla insana yayma amaçlı Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın sudaki yaşam savunucusu olarak buradayım dedi.
2 gün boyunca çok farklı projelerde yer alacağız. Tabii benim için en önemli olan yapacağım sıfır atık dalışı Halfeti'de. Bu bölgede sıfır atık bilincini daha fazla insana projelerimizi yayma amaçlı Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Sudaki Yaşam Savunucusu olarak buradayım. Umarım dünyamız için hem sıfır atık bilincini oluşturduğumuzda doğamıza bir katkımız olacak hem de ekonomimize bir katkımız olacak. Biz de bu bakış açısıyla farklı projelerde yer almaya devam edeceğiz.
Şahika Ercümen, Birecik Barajı nedeniyle büyük bölümü su altında kalan Halfeti ilçesinde sıfır atık dalışı gerçekleştirecek.
120 derecelere kadar çıkıyor. Böyle katman katman plastik eriyip.